Marketten damla çikolata almaya son arkadaşlar. Evde kendimiz çok güzel damla çikolatalar yapıyoruz. Yine evde kendi hazırladığımız pudra şekerimizi kabımıza alıyoruz. Tarif bir önceki videoda var arkadaşlar. Kakaomuzu alıyoruz. Bir çimdik tuzumuzu alıyoruz. Bir miktar da su ekledikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Burada önemli olan suyu kontrollü bir şekilde eklemek arkadaşlar. Kıvamı benmari usulü eritilmiş çikolata kıvamında olacak. Ben küçük bir çırpıcı yardımıyla hızlıca karıştırdım arkadaşlar. Bakın göstereyim, kıvamı bu şekilde oldu. Hemen bir sıkma poşetine alıyorum yaptığım karışımı. Sıkma poşetinin ağzından ufak bir delik açtıktan sonra yağlı kağıt üzerine damla çikolatalar şeklinde sıkmaya başlıyorum arkadaşlar. Benim video çekerken tersime geldiği için şekillerini çok muntazam veremedim ama siz daha güzel şekiller verebilirsiniz. Buzdolabına koyup 1-2 saatte donduruyorum ve yapışan yağlı kağıttan kaldırmaya çalışıyorum burada. Her ne kadar şekilleri çok muntazam olmasa bile benim tadı da şekli de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.